Ediyorum. Yani tabii bu bulunduğumuz ortam ne kimseyi övme ne de birilerini yerme yeri değil. Bu başında ifade ettiğim gibi burada birlik, beraberlik, tanışma, kaynaşma, birbirimizden fikir alışverişinde bulunma yeri. Yani biz hani şöyle şu yapıldı, bu yapıldı, bu yapılmadı, şunun kabahati, bunun kabahati, onun kabahati falan zaten hiç onlara girmiyoruz. Buradaki hiçbir arkadaşım da o tip bir şey yapmaz yani öyle bir şeylere girmez. Çünkü o çok şey bir şey değil, çok kalite bir şey değil. Bir de bu başkanımız şimdi ifade etti. Özellikle bu soğuk hava deposu konusunda tabii kendisinin bilgisinin olmaması normal. Ama şöyle bir şey, 3 tane 500 tonluk soğuk hava deposu için belli başlı hem işte iş adamlarımız Vahap Beygil olmak üzere hem de diğer şeyden Çığlık ve diğer köylerimizden 3 kişi yaklaşık 500'er ve 600'er tonluk olmak üzere 3 tane soğuk hava deposunun şu an projeleri kabul aşamasında. Büyük bir ihtimalle geçecek, onlara başlanacak ve ondan sonra Doğanşehir'in elması inşallah ileride daha iyi konuma gelir diye düşünüyorum. Ben hocama da özellikle teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ederim Sayın Kaymakam. Gördüğünüz gibi herkes kendi yetki alanında bir takım şeyler yapıp memleketi kalkındırmak için gayret gösteriyor. Bunların zaman zaman örtüşüyor olması da bizi sevindiriyor. Tekrar bütün davetli konuşmacılara teşekkür ederim. Katılımınız için de size teşekkür ediyoruz. Bir sonraki oturumumuz öğleden sonra saat 2'de. Ona özellikle katılmanızı rica ediyoruz. Çünkü o oturumda burada konuşulan ihtiyaçların özellikle kamu dışındaki finansman olanakları çok ayrıntılı bir biçimde konuşulacak. Devlet Planlama Teşkilatı'ndan, Avrupa Birliği Ofisi'nden ilgililerin katılacağı güzel bir toplantı olacak. Hepinizi orada görmek istiyoruz. Teşekkür ederiz katılımlarınız için.
Efendim, bütün katılımcılara teşekkür ediyoruz. Şu anda Ankaralılar Dernek Başkanımız, Doğanşehirler Dernek Başkanımız Atilla Özdemir katılımcılara plaketlerini sunuyor. Ayrıca ayrılmamanızı rica ediyoruz. 10 dakikalık bir Doğanşehir hakkında hazırlamış olduğumuz sunum devam edecek. Plaket takdim töreninden sonra.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Hakikaten. Bu arada Atilla'yı tekrar kutlamak istiyorum. Doğanşehirler Derneği için logo inanılmaz derecede başarılı. Mozaik, kayısı. Çok güzel kutlarız. Sayın Kaymakam çok teşekkür ederim katıldığınız için. Evet, fotoğrafları.
Değerli konuklarımız, şimdi Cuma namazından dolayı uzun bir süre ara vereceğiz ama Sayın Milletvekilimiz, Çanakkale Milletvekilimiz programdan sonra ayrılıyor.
Sıra dağlar gelin gibi eteğinde köylerimiz
Kendisine çok teşekkür ediyoruz Sayın Milletvekilim. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
altı belde. Sıra dağlar gelin gibi süzülür. Eteğinde köylerimiz düzülür. Altı belde 29 köyümüz. İnsanları candır Doğanşehir'in.
Nice medeniyet yaşandı burada. Etrafa bak, surlar orada. Subatra, Gül şehri, Sipahi Han'da. İnsanları candır Doğan şehri. Doğan kuşu şahin ile yarışır. Güzeldir insanı, tatlı konuşur. Birlik olur, huzur ile dolaşır. İnsanları candır Doğan şehrin. Sazımız, sözümüz, özümüz vardır. İyiye kötüye gözümüz vardır. Kavlu belada sözümüz vardır. İnsanları candır Doğan şehri.
Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şavkı vurur pencereden, bacadan, dağlar kışmış, yolcum üşümüş, nasıl edem?
Erkenek, Kurucu Ova sürgüden, Söğüt Murat'ı el eder oradan. Polat görünür Devrent Dağı'ndan, insanları candır Doğan şehri. İki yanı dere, ummana akar. Buğday, fasulye, pancarı biter. Kaliteli elması herkese yeter. İnsanları candır Doğan şehrin. Bin bir çeşit güzel yemekler. Dolma köfte, hele de hınker. Kürneli köftesi elemi geçer. İnsanları candır Doğan şehrin. Hak etmedim bu kötürüm halini. Kötü eller kırdı senin belini. Ben söylüyorum kesin dilimi. İnsanları candır Doğan şehrin. Ayrımız gayrımız yoktur burada. Sevgi, saygı, çarşı pazar her yerde. Cevdet Atay Bey, kaymakam burada. İnsanları candır Doğan şehrin.
Aşağıdan gelir eli boş değil, neydem neydem boş değil. Söylerim söylerim gönlüm hoş değil, dağlar kışmış, yolcum üşümüş, perişanım ben. Bir güzeli bir çirkine vermişler, neydem neydem vermişler.
Güzel ilçe, şirin ilçe Doğan şehir. Şairin de mısralarında belirttiği gibi insanıyla, doğasıyla, kültürüyle ve daha birçok özelliğiyle yaşanılası bir kenttir.
Aşağı Fırat Havzası'nın alt havzasında yer alan Doğanşehir, Nurhak ve Malatya dağları arasında yer alır. Malatya, Adana, Gaziantep, Maraş Karayolu ve Malatya-Adana Demiryolu Doğanşehir ilçesini boydan boya geçer. Köyler, beldeler ve ilçe merkezi bu ulaşım ağı boyunca serpilmiştir. Yamaçlardan bakıldığında yemyeşil bir vadi insanı büyüler. Bu yeşillikler baraj göllerinin mavilikleriyle buluşur. Kayısı, elma bahçeleri, vadi boyunca uzanan kavaklıklar, pancar, fasulye tarlaları görsel bir şölen oluşturur. İlçede bulunan Sürgü Barajı, Doğanşehir ve Akçadağ'a hayat verir. Ayrıca ilçede son yıllarda gelişen alabalık üretimiyle canlı alabalık restoranları kurulmuş ve ilçe ekonomisine değer kazandırmıştır. Türkü diyarı Polat Havzası'nın tarlalarından, bahçelerinden dere havaları denen türkü sesleri yükselir ve bu türküler yürek yaralayıcı türkülerdir.
Esmesi güler, esmesi güler. Bugün iftarlıyım, kardeş esmesi güler, esmesi güler. Ben de gidiyorum gurbete, çektim dostu yasımı.
30'a yakın bilim adamı, dünya çapında ressamları olan Doğanşehir, doğası, suları, insanları, türküleri, ağıtları, oyunları ve gelenekleriyle özdeşleşen Doğanşehir, yeniden doğuşun sancıları içindedir. Sivil toplum örgütlerinin ve yerel yönetimlerin öncülük ettiği projeler gerçekleştiğinde Doğanşehir, hak ettiği modern kentleşmeyi başarabilecektir.
Anam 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 kernekli misin? Anam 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 kernekli misin? Kerneye gelmeye de yeminli misin? Kerneye gelmeye de yeminli misin?
Gizli gizli kaçar sinemaya giderdim. Dedemden de kaçmak zordu. Yok, kolay kaçıyor.
Vallahi herhalde o tarafa götürelim. Başkanı biraz böyle şey yapmasın.
Her türlü yani sosyal şeye açık. Mesela internet kafesi de iyi olacak. Muhtarlı olacak. Ne yapalım bilmiyorum, projeyi değiştirmediler.
Tuz var mı? Maalesef.
Bayan kim?
Şuradan alıyorum.
Ablan kimdi? Ablan kimdi? Kimdi ablan?
Çocuklar da oraya gelmiş.
Bir ara sen Milli Eğitim Bakanlığı değil miydin?
Evet.
Orada da görüştük. Yanına geldi.
Ay ne isabet olmuş.
Peki gelmedi. İyi.
Doğan kuşu şahin ile yarışır. Güzeldir insanı, tatlı konuşur. Birlik olur, huzur ile dolaşır. İnsanları candır doğan şehrin. Sazımız, sözümüz, özümüz vardır. İyiye kötüye gözümüz vardır.